Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün beklenen gün geldi. Şalgam suyumuzu sizinle birlikte deneyeceğiz. İnşallah tadı da güzeldir. 3 haftamız doldu ve bunu şimdi sizinle birlikte açacağım. Biz iyiyiz arkadaşlar. Sizle uzun zamandır görüşemedik. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Bizimki süper gidiyor. İnşallah Rabbim hepimizi de kolaylıklarıyla karşılaştırır. Şimdi ben bunu süzeceğim arkadaşlar. Ondan sonra tadına bakacağım. İnşallah güzeldir. Şimdi ben başlıyorum süzmek için. Bismillahirrahmanirrahim. Mis gibi kokuyor. Şimdi süzme zamanı ama biraz sohbet edelim. Biz uzun zamandır video çekemiyorduk. Aksaklıklardan dolayı Yunus'la bir araya gelemedik. Yunus olmayınca ben videoyu kendi başıma çekemiyorum. O yüzden Yunus'un da saatleriyle bizimki denk gelmediği için uzun bir ara geçti. Bu arada da şalgam suyumuz kendine geldi, oldu. Biz sizlerin sayesinde yolun yarısının yarısını da üstüne geçtik. 800 olduk. Hepinize ayrıca tek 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 teşekkür ederim. Bize destek verdiğiniz için, canlılarda yalnız bırakmadığınız için ayrı ayrı hepinize tekrardan teşekkür ederim canlarım. Az kaldı, yolun yarısı bitti diyelim. Ama kimin sayesinde? Tabii ki sizlerin sayesinde. Yalnız hiçbir şey olmuyor. Yalnız Allah'a mahsustur yalnızlık. Bizler sizlerle birlikte büyüyüp güçlenip bir aile olacak. Küçük ailem, büyük ailem olarak sizlerle büyüdük. Hepiniz çok kıymetlisiniz bizim için. İşte şimdi güzel bir bardak alalım. Test yapacak. Bu testi Yunus'a yaptıracağım. Nasıl olduğunu o söyleyecek bizlere. Şimdi nasıl süssem diye düşünüyorum. Aslında büyük leğen alsam daha güzel olurdu. Önceden hazırlamadığım için böyle görüntü olacak. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Süper, süper.
Gerçekten o kadar süper bir rengi var ki. Evet. Hiçbir şey de zaten çıkmadı. Yarısını süzdüm. Şimdi buradan bardağımıza alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi testimizi kameramanımıza. Ama acısı yok. Acısı sonradan eklenecek inşallah. Güzel mi?
Çok güzel.
Oh, çok güzel. Çok güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten acısını da üzerine eklediğimizde gerçek bir şalgam suyuna dönecek inşallah. Eğer tadını ben de beğenirsem artık sürekli evimde bulundurmayı düşünüyorum. Çünkü ben şalgam suyunu çok severim. Babam çok aldığı için bizim damak tadımıza alışkınık. Çok da severek içiyorduk. Ama şimdi kendimiz yaparsak daha da içine ne kattığımızı, nasıl geliştiğini bildiğimiz için korkmayaraktan kendimiz içebiliriz. Siz de tavsiye ederim denemenizi. Şimdiden sonra içine sadece acı biber ekleyeceğim. O acısını aldıktan sonra, tabi acı sevmeyenler eklemeyebilir. Kendiniz bilirsiniz yani damak tadınıza nasıl uygun olursa. Testimiz onaydan geçti. Altındaki kalanları da süzelim arkadaşlar. Gerçekten çok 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 süper. İçindeki çıkanları da servis tabağına alacağım. Tadına bakacağım. Evet. Belki bu da turşu gibi yenilebilir. Bilmiyorum ama turşular da aynı kurulduğu için bir samırsağı eksik turşu olarak. Renklerini hepsini de vermişler. Vermiş.
Gerçekten çok da bereketli oldu. İçindeki bulgurların rengini görseniz arkadaşlar, o kadar tatlı, o kadar tatlı olmuş ki pespembe, mor. Evet, bir de bunun tadına bakalım. Belki bunu beğenmeyebilirim. Bilmiyorum. Bir de pancarına bakın. Havucu güzel olmamış ama pancarı gerçekten çok çok süper. Gerçek turşu tadını almış pancara ama havucu beğenmedim. Ama belki o sert olabilir. Bir de başkasına bakın. Havuç güzel değil. Ama pancarı yenilebilir. Gerçekten arkadaşlar, eğer isterseniz size de ikram edebilirim kargoyla. Ama tabii ki karşıda ödemeli. Tabii <laughs> gönderirim. Ama bu şaka, işin esprisi. Gerçekten isteyen olursa da gönderebilirim. Tadına hepinizin bakmasını isterdim. Yanımda olsanız size ikram etsem gerçekten süper olurdu. Biz bunu paylaşacağız. Hepsini biz 4 kişilik aileyik. Belki bitiremezdik. Bozulmadan eşimize, dostumuza, konumuza, komşumuza da ikram etmeyi düşünüyorum. Şu aralarda misafirimiz pek gelmiyor hastalıktan dolayı ama küçük pet şişelere koyup göndereceğim arkadaşlarıma. Sizi gerçekten çok seviyorum. Siz de bizi seviyorsunuz ki beraberiz. Allah işinizi, gücünüzü, yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın Rabbim. Evet arkadaşlar, şimdi hepsinden bu çıktı. Bayağı da çok. 10 kiloluktan. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın, bizle kalın. Allah'ıma emanet olun. Görüşmek ve buluşmak üzere.